Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rampage'nin Fitment 4 in 1 setini deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım setin içinde ne var? Almanızı tavsiye eder miyim, etmez miyim? İlk önce bir almanızı.
<laughs> Neyinizi?
<laughs> Arkadaşlar ilk önce buradan şeylere bakalım, özelliklerine. Ya da bakmayalım. Bunlar çok uzun. Bunları çok iyi ama işten de yeni gelmişim. Hiç halim yok. Bakayım. Arkadaşlar hiç gerek yok. Ben
Oğlum bir ön şeyi falan göster.
bir kutu açılımı. Nasıl ama? Galiba güzel.
Öyle çekme.
Arkadaşlar hemen şurada bölüm ayarını verdim. Açıyorum.
Evet, Ali bizden saklıyor.
Açtım. Evet. Burada beni bir mousepad karşıladı. <laughs> Bu ne? Ha.
İlk başta klavyemiz var.
Adamlar güzel paketlemiş.
Arkadaşlar klavyeyi görmeden önce video like atıp kanala abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Adamlar çok güzel paketlemiş bu arada. Klavyemiz burada. Bu arada şey değil, mekanik değil. Güzelmiş lan.
Hissiyatı iyi ama ha.
Ay, siyahı güzel. Burada da mouse'umuz var. Ben hiç mouse unuttum. Mouse.
Şimdi takıp da göstereceğiz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bir de birazdan takarım. Burada da kulaklığımız var. Kulaklık güzele benziyor. Ben güzel gibi duruyorum diyor ama bakmak lazım. Bakayım takayım. Vallahi alınabilir. Bakayım. Yani ne çok iyi ne de çok kötü arkadaşlar. Alınabilir.
Şimdi videoyu kapatıp mı takacağız?
Şuraları bir tık büyük olsaydı iyi olur.
Videoyu kapatıp.
Yok hiç daha gerek yok. Hemen burada yorum ayarını vereyim. Hemen burada bir video maksat uzun da olsun. Evet.
Kutumuz da bu şekilde.
Trendyol'dan aldığınız zaman direkt size bunu veriyor.
Ama arkadaşlar en önemli olan şeyi gösteriyorum.
Burada da kulaklık lazım.
Arkadaşlar bunu da aldık.
Asalet.
En önemli olan şey de buydu. Onu koymazsan olmaz. Çok pahalıya aldık arkadaşlar, 60 lira.
Garanti belgesiymiş arkadaşlar bu da. Ne 60 lira, 69 liraya aldık oğlum.
70 lira.
70. Bak buradaki benim asıl asaletlerimi göster orada.
Arkadaşlar monitör değişecek. Şimdi bunları değiştireceğiz. Bunları ben alacağım bu arada.
Monitör bir tık değiştirmemiz için para lazım. Bu da değişeceğiz gibi duruyor.
Kamerayı açmadım.
Dur ki.
Şu kamerayı açmayacağım şu an. Kameranın videosu farklı.
Şimdi eski kulaklığımız. Benim yeni kulaklığım.
Bunu da çıkaralım.
Neyi çıkarıyorsun?
Niye mi çıkarayım?
Mouse'umuz. Eski mouse.
Vallahi eski mouse'um kötü değil ya. Ben eski mouse'umdan memnunum. Burada da asaletli bir klavyemiz var.
Şimdi hiç temiz değil arkadaşlar. Hiç sormayın. İçine girersek çıkamayız.
Bunu temizleyeceğiz. İşte.
Temizlik malzemesi de aldık arkadaşlar. Bu arada kasamız bu şekilde. Neydi bu? Kimindi?
Şunu.
Corsair'in. Bari biraz deri it oğlum, böyle olur mu?
Oğlum öyle olsun.
Ha böyle iyi.
Böyle iyi ya. Keşke yapsaydı iyi olur.
Yapışır yakında zaten. Şimdi klavyemizi getiriyoruz. Alttan mı gireceksin?
O iş benim iş. Dur. Evet arkadaşlar, yani tercih eder misiniz derseniz bunu denemeden bilemeyiz. Bir tık video uzun olacak ama sövmeyin. 10 saniye atlayın. Küfür etmeden 10 saniye atlarsanız sevinirim.
<laughs> O sırada yoruma yazmışlardır. Vay le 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 le. Şimdi mouse'u getirelim. Mouse. Evet. Bu neydi? Bu kulaklığımız.
Ona <laughs>
Onun avradını. <laughs> Yeni klavyem hayırlı olsun.
Bana bunlar sekmez.
<clears throat> Bu arada bunun ismi neydi Ali?
Onun ismi sen öyle söyleyince unuttum. Tripod mu diyorlar?
Tripodmuş. Tripod değil ama tripod arkadaşlar.
Tripod değil ama tripod.
4 modu var bu arada arkadaşlar. Ama klavye çok iyi durdu lan.
Maşallah da bir sürü para verdik buna.
Daha iyisi ben onu. <laughs>
MediaMarkt'tan almak isterseniz var arkadaşlar, 1200 liracık.
Ananı avradını.
<laughs> Dur dur dur, onu da ayarlayacağız. Başka kulaklığımız
Arkadaşlar asalet soydan gelir yemin ederim. Bunu şu kapattım bak böyle, açtım mı böyle.
açık kalsın. Bir sürü para verdik. Elektrik yakmaz değil mi?
Ama bu çok iyi durdu lan.
Oğlum sen maşallah demeyi bilmiyor musun?
Maşallah maşallah.
Bu yorumlara maşallah yazar mısınız arkadaşlar?
Hadi bunun modları da var. Şöyle şu üst kısımlardaki tuşlardan modlarını ayarlıyoruz.
Baştaki güzel aynen.
Ha bu değil mi?
Kulaklığımızı da takalım.
Bunu da takalım, ben bir bakayım burada ne varmış ne yokmuş. Bu giriş ne girişi? Kulaklık girişi.
Yakında bu monitör yerine öbür monitörü göstereyim mi?
Dur göster.
Bu monitör yerine bu monitörü alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz Acer. O buraya gelecek.
Hayır abi.
Oraya da 144 170 Hz monitör gidecek arkadaşlar. 170 Hz ne demek?
<laughs> 170 Hz demek.
Ali de bayağı zeki olduğu için arkadaşlar.
Hadi ama takılacak mısın yoksa kafanın tasını atlayacağım. Şuradan
Nerede?
rengi değişiyor herhalde.
Değişiyor zaten.
<laughs> Değişmiyor.
Kendi kendine değişiyor işte. Şuraya koy şimdi üçünü.
Şu direkt mavi olması bir tık kötü olmuş da.
Ne?
Şunun rengi değişiyor, şununki değişmiyor.
Şöyle arkadaşlar. Açar mı bilgisayarı?
Dur şimdi. Tamam, ben birazdan videonun kapanışını yapayım. Arkadaşlar bu arada benim bunu denememi istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Piranha kameramızı göster. Onun videosu da yakında gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.